Demiştim önceki videomuzda oynamıştık o dünya oyununu. Nasıl bir oyunun ismini bilmiyorum. Tabi bu oyuna devam ediyoruz. Bu oyun güzele benziyor. Ha, bunları mı alacağım? Topla. Ha. Ha, otuz üç olmuş. Aa, paket doldu diyor. Ne oldu? Bana elli param. Tamam. Bu arada internet kapalı. Nasıl reklam gelmiyor demeyin. Çok güzele benziyor. Paket dolu diyor ama ben... Evet. Evet. Paket dolu deme. Doldurmayacağım. Çok gri, çok gıcık gösteriyor. Hayır, çıkmayacağım yukarı. Oha, ne? Yer mi kazacağım ben? Ne kadar yer kazamam. O zaman. Run dun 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 dun. Sabahtan her level atladığımda şu gelişiyor. Hoş bak, aşağı indiğim an. Yukarı çıktıktan sonra aşağı indiğim an ölüm. Sabahtan akşama kadar yukarı çıkıp aşağı ineceğim. Yukarı çıkıp aşağı ineceğim. Tamam, kırk ya. Abi olduğum yerdekini direkt alıyor ya. Bir dakika. Tamam, biz şunlara bak. Ne? Bir dakika. Bekle. Ya biz büyüdük mü lan? Bak. Ya biz bunu niye açmıyoruz? Ana. Evimiz oldu. Ha, işe al. Senin ismin Ayşe olsun. Hayır, John. Ha, erkekmiş lan bu. John ya diyor. John diyor oğlum, erkekmiş bu. Yani senin ismin Ahmet olsun. Ahmet. Ahmet bana bana. Ha. Ahmet bana iki tane çiçek al gel bakayım. Kız arkadaş. <laughs> Tamam, sen onu kır. Ben şunları verip gideyim. Anam ne oldu? Yüz ver diyor.
Verdim. Ne oldu? Anam petim mi olacak? Sen de halletmek lazım. Ne? Al. Nadirlik sıradan. Al işte. Hayır. Ah, ah, nereden lan? Bir şey dedi. Bu nasıl bir bu kalamun? Tipe bak lan. Maymuna benziyor. Ne tipsiz bir hayvansın sen. Ne? Kas kas kas. Ben. Şöyle devam edelim. Abi çok zor. Gıcık bir oyun. on sekiz daha on dokuz. Tamam. Oğlum bana tamam mı diye sorma. Allah istiyorum. Paramızı alalım. Yeni işçi alacağım ya. Heh. Mal ben. Abi ya. Abi ne yaptım ben? Yeni işçi al. Paul. Kız ismi. Kız bu. Ayşe. Senin ismin Ayşe. Yok senin ismin Elif Su olsun. Elif Su. Elif Su da olmaz. Merve Su senin ismin. Merve Su. Selam Ahmet. Lan. Heh çıktım. Ahmet. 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 İyi. Lan Merve Su gel şuraya. Lan Merve Su. Pamuk anladı. Belki. İyi. Neyse. Boş ver Pamuk. yirmi yedinci kattayız. Arkadaşlar bu arada Nesquik'le Minecraft videoları istiyorsanız like atın. Yani oynayabiliriz. Aynı sürümdeyiz. Ve Xbox'ımız da var. Yani oynayabiliriz. Nesquik'le video istiyorsan hemen söyle. Hemen. Adal gibi yapamıyorum ya. Of, neyse. Kaçıncı derinlikteyiz? otuz. otuz. Hayır hayır. Yine aynı hatayı yaptım ya.
Bu aynı hata. Hepsini topla. Unutma yumurta, unutma yumurta ne yapacağını. Yumurta unutma. Hayır. Sen hayır. Heh, aynen bana çok salak. Ey, siz kötü şeyler yapıyorsunuz. Yanlış şeyler. Hepsini ver, hepsini ver, hepsi. Paul git ya. Şu şey ana. Altın katı. Hızlı olun. Tamam. Altınları alıyorlar. Para ver. <laughs> Evet. Para veriyorlar. Tamam. Nereye gidin? Allah Allah. Gidin. Bunlar benim param. Ben işe aldım size. Ben işe. Hmm, hiçbirinizden olamaz bu paralar. Aa. Neyse şunları al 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 al. Hoppala. Son para. <laughs> Pislik. otuz dokuz. Of, kırk. Buraya satmayacağım. Buraya şapşallık yapmayacağım. Buraya. Aa, satılmıyor. Ne diyorsun abi? Ha? Göster. üç yüzlüğü al. Aldım. Aldım lan, ne oldu? Onu sonra söyleriz. Ana! Yeni yer açtım lan. Bir daha diğerinden para geliyor. Abi diğerinden de para geliyor. Ama onları fullleyelim. Burada ben çalışayım. Buradaki işçileri fullleyelim. Hepsini alalım. Al al. Tamam. Siz gidin. İsmi koymayacağım size. Ahmet'le Merve Suyu biliyorum sadece. Buraya gelmeyecekler herhalde. Büyük bir ihtimalle buraya gelmeyecekler. Tamam. Bunlar birinci delikte uğraş. on mu? Ha, ondan delik açınca herhalde seviye atlayacağız. Neden on yazıyor? Anlamadım gitti neyse. Bunlar altın topu mu lan? Of. Fazla ver herhalde. Buraya da işçi alalım. iki yüz mü? iki yüz mü? Sara, Goril, Gorilla, Mira, Monica alacağım. Jasmine, Eli.
Elif Ayşe güzel. Ay biz Ayşe koymadık değil mi? Ya bir dahaki kız kız Ayşe olsun. Ay çok hızlı gidiyoruz. <laughs> Onun bu delikte ne olacak ki? Bak çok az. Gözüm gözüm full parada. Şeyden şey düşüyorsun. Gözümden düşüyorsun. Ana. Para verdi. Kesin oradaki pet yeri. Kesin oradaki pet yeri üç yüzdür. üç yüz diyorum ya. Hadi hadi işe işe. Hadi. Uf. Şu, bak yirmidir. Anahtarı pet açıyoruz. Ne bu? Puma. Puma aldık da ne oldu da? Sen şimdilik çık. Senin yerine bu gelsin. Yanına beş yüz şey açayım. Oha. Diğer tarafta ne oluyordur o zaman? Burada o kadar işçi çalışıyorsa o diğer tarafı düşünemiyorum. Kız kız kız. Bak bakın ben kırıyorum. Siz alıyorsunuz. Ben kırıyorum, siz alıyorsunuz. Alamadınız görürsem sizi fena yaparım. Hepsini al hemen. Hadi hadi hadi, hepsini al. Hepsini al. Siz toplamayacaksınız, siz alacaksınız. Ben kırıyorum hepsini. Hızlıca hızlıca kırıyorum. Uçtakini kırın siz. Evet Monica kır. Sen de gel. Monica niye geliyorsun? Birazdan şu şey onlarına bakacağım. Aa elmas. <laughs> Hızlı kır, hızlı hızlı. Diğer tarafı düşünemiyorum. Fulleyince gideceğim oraya. Fullleyeyim. İnşallah ben gittiğimde altın şeye başlamaz. Parası zaten benim cebimde var.
Oha bin olmuş mu? on iki dakika olmuş. Ha, bunu yayınlayamayabilirim. Neyse hadi. Kaçıncı dedikleri? Tamam neyse biz artık kapatayım ben. Şunu da açalım, kapatıyorum. Arkadaşlar seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.